Yukarıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası dört eş, bir ile iki arası üç eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen kesirlerin toplamı kaçtır diyor. Çocuklar bu soruda da e, burada tam sayıları belirlemiş. Mesela sıfır, bir ve ikiyi belirlemiş. E, sıfır ile bir arasını dört eş parçaya, bir ile iki arasında üç eş parçaya bölmüş. Yani o halde A'ya kadar olan kısım bir bölü dörttür. Her biri bir bölü dörttü. bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört diye düşünürsek o halde A sayısı sıfır tam bir bölü dörttür. Değil mi? E, sıfır toplama işlemi etkisiz elemanı direkt bir bölü dört olarak yazıyoruz. Şimdi B'ye geldiğimiz zaman da bunu da e, ne yapmış? bir ile iki arasını üç eş parçaya bölmüş. Yani burası bir bölü üç. Her biri bir bölü üç. Ama e, birden bir bölü üç kadar ilerlemiş. O halde B sayısı B sayısı bir tam bir bölü üçtür. O halde ben bunu bir artı bir bölü üç diye yazıp bileşik kesire çevirirsem üç çarpı bir artı bir bölü üçten dört bölü üçü elde ederim. A artı B kesirlerine karşılık gelen toplamı soruyor. O halde A artı B bir bölü dört artı dört bölü üç. Bunu dört ile genişlettik. Bunu da ters yazdım, pardon. Evet, bunu üç ile genişleteceğiz. Diğerini de dört ile genişleteceğiz. Evet, bunu üç ile genişlettik. Bunu da dört ile genişlettik. Evet, üç kere bir, üç bölü on iki, dört kere dört, on altı bölü on iki, üç ile de on altıyı toplarsak on dokuz bölü on ikiyi elde ediyoruz. Unutmayın, e, tam sayıları vermiş burada. Ta, sayı doğrusunda tam sayıları vermiş. E, diğer e, sayı doğrularında tam sayıları vermiyordu. Tam sayıları biz buluyorduk.